Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün kırk altı gün kaldı sınava. Yaptığım şeyleri göstereceğim. beş buçuk saat çalıştım. Ee, otuz üç soru bitki çözdüm. Bir de bir tekrar yaptım baştan. Ee, bir kitaptan bitmişti. Bilgi Sarmal'dan bitmişti. Palme'den devam ediyorum şu anda. Bitki fizyolojisindeyim işte. Ee, otuz tane elektrik pil aktiflik yaptım. Biraz pil yaptım. Okulda tekrar ediyoruz. İşlediğimiz yere kadar yaptım. İntegral çizmedim bunu en son. Şey, e, çok soru çözmedim. E, birkaç günde biriktirdiğim sorular vardı. Onların videolarını vesaire izledim. E, alan. yirmi altı tane fizik yaptım. E, şey, neydi bu ya? Konunun adını unuttum. <clears throat> Çembersel hareket, çembersel hareket çözdüm. Bir de kırk soruluk Türkçe denemesi, kırk soruluk T Y T matematik denemesi, toplam seksen soru. Bunlar var. Toplamadım. Az gözüküyor. Bayağı zaman harcadım. Ee, pile zaman harcadım. İntegrale ve şu denemelere bayağı zaman harcadım. Matematiği falan. Türkçesi biraz kötü geldi. Matematiği iyi geldi. Böyle. Ben çembersel harekete de not falan çıkardım. Ekstra. Şu günden hariç. Yani notları düzenledim diyeyim. dört adımdan. Şey dört dörtlükten. dört adım diyorum. üç adım. dört dörtlükten yaptım. Böyle. Yarın benzer şekilde devam ediyoruz. Böyle dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.